Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle satranç kuralları öğreteceğiz.
Satranç.
Arkadaşlar benim adım Nadir, kanal sahibi. Bu da benim arkadaşım Muhammed Ali.
Evet.
O bize öğretecek bu sefer. Evet.
Evet. Tüm satranç taşlarını.
Sa evet. Tüm satranç inceleyin bakın şöyle. Şimdi öğretecek.
Hepsini teker teker öğreteceğiz.
Başka videolarda satranç oynayacağız.
Evet.
Evet, öğret öğretmeyi başlayabilirsin.
Şimdi diyeceksin bu önde duran taşlar nedir? Bunların adı piyon. Bunlar sadece en düz giderler. En öne. Bir adım giderler. Hep bir adım. Ama bunların bir istisnası vardır. İlk gidişte iki adım gidebilirler. Normalde ama bir adım bir adım giderler. Bir de şöyle bir şey var. Bu piyonun, piyonun en büyük hamlesi. Diyelim ki burası bomboş mu? Piyon bir adım gitti. Rakip oynadı. Gittim, rakip oynadı. Gittim, rakip oynadı. Gittim, rakip oynadı. Gittim, gittim. Son taşa geldi mi? O zaman iste, istersen bunu at kullanabiliyorsun. İstersen bunu ata çevirebiliyorsun. File çevirebiliyorsun. En önemlisi vezire bile çevirebiliyorsun. Kale de dahil. İstediğin bir savaşçıya dönüştürebiliyorsun piyonu. Bu yüzden piyonlar düşünüldüğü kadar güçsüz değildir. Piyonlar en önde durur. Tam tamına sekiz tanedir. Bir de en kenarlarda kale dediğimiz bu parçalarımız vardır. Bunlar ileri, geri, sağ ve sol olmak üzere dört tane yöne gidebilir. Çapraza gidemezler. Sadece önüne, arkasına, yanına istediği yere gidebilir. İstediği kadar gidebilir. Bir ucundan bir ucuna kadar gidebilir. Ama çapraz gidemez. İki tane vardır ve en köşelerde dururlar.
Evet, gördüğünüz gibi en köşelerde.
Satrançın en karmaşık karakteri ise bu gördüğümüz vatandaştır. Buna at denir. Zaten görünüşünden bile anlayabilirsiniz. At L şeklinde ilerler. Yani şöyle. Bir adım gittim, iki adım gittim, ya sağa ya sola gider. Ya da bir adım gittim, iki adım ya sağa ya da sola gider. Çok karmaşık bir karakterdir.
Evet, evet arkadaşlar, bir de taşları gördüğünüz gibi mesela bakın neden burada hem siyah hem beyaz var. Arkadaşlar mesela bunlar iki taş değil mi? Birisine beyaza, birisine siyaha. İki tane siyah duramaz ya da be- beyaz. Mesela burası ve bunu ve şey adı neydi?
Şah.
Bu şah. İki tane olamaz çünkü şahlarda bir tane oluyor ondan. İşte ondan.
Evet.
Atlar buradaki en karmaşık karakterlerdir ve kalelerin yanında dururlar.
Gördüğünüz gibi bakın iki at var. Birisi beyaza, birisi de siyaha.
Ama bunlar değişebilir. Siyahtı, atladı beyaza, atladı siyah. Öyle olabilir.
Evet öyle.
Ve sıradaki karakterimiz ise fil. Bunlar da kaleler gibi istediği yere gidebilir. Ama bunlar çapraz gider. Yani şöyle, bu siyahta mı? Sonsuza dek siyahtadır. Çapraz gider, çapraz gider, çapraz gider. Ama gidemez. Aynı şekilde bu fil de çapraz gider, çapraz gider. İsterse bir adım, isterse on adım birden gider. Yine de düz gidemez. Bunlar atların yanında durur. İşte en önemli iki parça. Vezir ve şah. Vezir oyunun en güçlü karakteridir. Bu
İstediği gibi yürüyebilir.
mesela ama kale gibi gidebilir. Düz, düz. İsterse bir adım, isterse on adım birden gidebilir. Fil gibi de çapraza gidebilir. Hem çapraza hem düz gider. İsterse çapraza bir adım, isterse çapraza on adım. İsterse kale, kale gibi düz istediği kadar gidebilir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bu en önemli parçadır. Ve geldik en büyük, bunun adı şah'tır. Şah istediği tarafa,
şah ölürse oyun biter.
şah bunların hepsi kralı gibi düşünün. Ama sadece bir adım gidebilir. İstediği yöne bir adım, bir adım, bir adım. Piyon gibidir ama istediği yere bir adım gider.
Evet.
Şah, şah eğer bir tehlike altına girerse oyun biter ve karşı takım kazanır.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burasında bir tane şah var. Arkadaşlar şu andaki öndekiler mesela burası boş, tamam mı? Buraya gelirse bir istediği şah şah buradaki arkalardaki istediğini alabilir. Ama şah alamaz. Öbürleri alabiliyor. Arkadaşlar bakın mesela arkadakiler mesela at buraya kadar geldi at. Hiçbir şey alamaz. Sadece şeyler alır. Adı neydi?
Sadece piyonlar.
Evet, sadece piyonlar.
Onlar küçükler ama iyi gidebilirler. Burada hem siyah hem de beyaz bunların olduğunu düşünüyoruz.
Burada beyaz takımı vardır.
Ve de bunlar e, neden siyah beyaz? Bunlar iki ayrı takım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi satranç kurallarını öğrendik. Şimdi de başka videolarda görüşebiliriz.
Bunların bunların taktikleri.
Like, evet, like ve abone olmayı unutmayın. Hoş bakalım.